Herkese merhaba. Ben diyetisyen Andaç Yeşilyurt.
Merhaba, ben Zülal. Bunun adı Köpüş, bunun adı da Boncuk.
Bugün beslenme çantanız yine çok renkli, yine çok lezzetli olacak.
Beslenme çantamda değişik bir şeyler olabilir.
Hadi bakalım, şefimizi daha fazla bekletmeyelim. Hazırsanız beslenme çantası başlasın. Zülal'cim hoş geldin mutfağıma. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Çok teşekkürler. Bugün mutfakta seninle güzel işler çıkartacağımıza inanıyorum. Ne diyorsun?
Tamam diyorum.
Peki. Hazırsan yavaş yavaş başlayalım. Menümüzde ne var biliyor musun?
Ne var?
Mercimekli bir mantı yapacağız. Mercimekleri ben suda haşladım. Böyle bir lapa oldu. Şimdi bunu birazcık baharatlandıralım, lezzetlendirelim. Çünkü kendi başına çok tadı olmaz. Biraz tuzunu eklemek lazım. Taze nane ekleyelim. Ne dersin? Hangi baharatları beğenirsen buradan koyabiliriz. Mesela öncelikle biraz tuzla başlayalım. Ben biraz tuz ekleyeyim içine.
Bunu alalım.
Kırmızı biber, tamam. Bence yakışır. Bak, koklayabilirsin istiyorsan tek tek baharatları. Mesela buna ne dersin?
Olur derim.
Tamam. Taze nane. Sen de bana yardım edebilirsin. Hadi sen de naneleri ekle istersen. Biraz kırmızı biber. Biraz nane.
Tamam mı?
Biraz daha ekleyebilirsin istersen. Başka? Kimyon da ekleyelim mi?
Olur.
Hatta bak burada biraz da kırmızı pul biberimiz var. Biraz acı. Ama çok az koyarsak lezzet katabilir. Ama acı sevmiyorum diyorsan hiç koymayabiliriz.
Yok, acı seviyorum.
Seviyor musun?
Evet.
Tamam, o zaman sen koy. Süpersin. Şimdi ben bir kaşıkla bunların hepsini karıştırayım. Yoksa sen mi yapmak istersin bu işi?
Ben yapayım.
Hadi bakalım. Ben bugün çok rahat edeceğim mutfakta. Anlaşılan bütün işleri sen yapacaksın gibi görünüyor. Mutfakta Zülal'le çok iyi bir ekip olduk ama Zülal benden çok daha dikkatli ve hassas yapıyor işini.
Ne çok baharat ekledik aslında. Çok şaşırdım.
Zülal, mercimeğimize biraz daha kıvam vermemiz lazım. Arkada galeta unumuz var. Bana onları getirebilir misin?
Olur.
Tamam. Şöyle bir kaşık da içerisine galeta unu koyalım.
Hepsini güzelce karıştırıyorum ve güzel bir kıvam elde ediyoruz. Şimdi bu mercimekleri top top yapacağız. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Çabuk çabuk bitirelim böylelikle iş bölümümüzü, olur mu? Bak şöyle bir parça alıyorum. Sonra bunu elimde yuvarlak bir top haline getiriyorum. Bunu da kabımızın içerisine koyuyoruz.
Tamam. Bu kadar yeterli mi?
Yani göz kararı, ister büyük toplar ister hemen hemen yeterli gibi sanki. Bak ben de şöyle yaptım. Hı. İyi gidiyoruz. Ne diyorsun?
Evet.
Bayağı topumuz oldu. Şimdi
Ben topları yaparken çok özendim. Hepsi aynı boy oldu.
yoğurdumuzu alayım. Şöyle mantının üzerine yoğurt çok yakışır. Değil mi?
Evet.
Suyunu almamaya çalışıyorum. Birazcık tuz ilave edelim mi?
Edelim.
Tamam. Biraz tuz ilave ediyorum. Bir diş de sarımsak koyalım mı? Ne dersin?
Olur derim.
Peki. O zaman bir diş de sarımsak geliyor. Şöyle bir sarımsak sıkacağımız var. İçine atıyorum. Koyuyorum ve şöyle alalım. Hepsini güzelce çırpacağım. Çırpınca daha homojen bir hale gelecek. Sen hiç resim yapıyor musun?
Yapıyorum.
Bugün seninle bir oyun oynayalım diye düşündüm ben.
Olur.
Bizim burada bir kalemimiz ve burada yerini unuttum. Kalemimiz ve çizim tahtamız var. Önce ben başlıyorum.
Tamam.
Sonra da bir sen çizeceğim, bir ben çizeceğim.
Tamam.
Bilmeye çalışacağız. Anlaştık mı? Benim resmim çok kötüdür bu arada.
Anlaştık.
Umarım bilebilirsin. Şöyle.
Karpuz.
Bravo, süpersin. Şimdi sıra sende. Evet. Elma mı o yoksa?
Evet.
Ha, süper. Peki, şimdi ne çizsem acaba? Bakalım şöyle.
Kedi.
Evet. Bugün Zülal'le resimli tahmin oyunu oynadık. İkimiz de bu konuda çok başarılıydık. Birbirimizin çizdiklerini anında bildik.
Andaç abiyle oyun oynamak zevkliydi. Resim yaparken çok eğlendim.
Şimdi üzerine mantımızın biraz yoğurt gezdirelim mi?
Gezdirelim.
Ben de bir sos hazırlayayım ve tamamlayalım, olur mu?
Olur.
Sona geldiğimizde yoğurt sosunu eklerken de Zülal yine çok hassas ve estetik davrandı.
Mercimekli köfteyi, mercimekli çorbayı biliyorum. Mantısını ilk kez duydum.
Süper. Ben de birazcık tereyağı alıyorum. Tereyağımı. Süper. Gayet güzel sosladım. Sosumuza da birazcık nane ve pul biber koyalım mı?
Koyalım.
Tamam. Şöyle nane ekliyorum. Biraz da pul biber. Şimdi çok güzel olacak. Biraz daha nane ekleyelim. Şimdi bunu da yoğurdun üzerine gezdirelim.
Evet.
Biraz dikkat edelim, sıçramasın üstümüze. Şimdi mantımız artık hazır. Zülal'le birlikte gelenekselin dışında mercimekli sıra dışı bir mantı yaptık. Bence bu kadar yeterli. Şu da tadım için bize kalsın, ne dersin?
Evet.
Bunu beslenme çantamıza koyduk. Bir de şu küçük kaplara fındık, badem koyalım. Tadına bakmak ister misin?
İsterim.
Bence gayet güzel olmuş. Şöyle bol bol sosundan, yoğurdundan da alalım.
Çok güzel. Mercimekli köftemiz bence çok güzel oldu.
Yoğurdu çok güzel. <laughs>
Gerçekten beğendin mi?
Evet.
Doğru söyle.
Doğru söylüyorum.
Bak tadına bakacağım ona göre.
Bak gördü mü? Allah aşkına bak.
Çok güzel.
Gel. Hı. Çeksin kameralar. <laughs>
Gayet güzel. Güzelmiş ya.
Mercimek köftesi ya.
Evet ya.